Hava poyrazladı, yağmur yağacak. Yanıp yanıp sönüyor ışıklandırılmış gözlerin. Yukarıda küle gömülmüş bir elma gibi gökyüzü. Patladı patlayacak. Olanca hışmıyla üstüne kentin. Sensin. Akıyor ön dişlerin beyaz beyaz yanıma. Her şey rengine göre kanar bilirsin. Tırnakların pembeye boyanmış bir koy gibi. Pespembe kanar. Ve her bir renkte kanayan gözlerin çınlatır Eluard'ın mısralarını orada. İçinde uçtuğum gözlerin yolların gidişine dünyanın dışında bir anlam verdi. Demek oluyor ki bu dünyada olmak öyle derin, öylesine anlamlı ki insan, bizse bu anlamanın işçilerinden ikisi. Yağmur yağacak. Yarı karanlık odamız, üstelik soğuk, ısıtıcı bir soğuk bu, değişik. Sensin, bir yüzümde geziniyor şimdi yüzün. Bir elimizdeki kitaplarda şiirler okuyoruz bugün. Limanlık bir deniz gibi kıpırtısız önümüzdeki taş masa. Uykuya yatmış gibi bütün balıkları. Gemileri kaptansız, tayfasız. Gidip gidip geliyor kimi zaman da ana yurduna, dağlara. Şiirler okuyoruz bugün. Yaşlandık da ondan mı? Susarak katlanıyoruz her mutsuzluğa. Saatlendiriyoruz günü, bölüyoruz dakikalara. Bir hiç oluncaya kadar bölüyoruz onu. Bölüyoruz yani bütün mutsuzluklara. Bir yaprak saniyesi geçiyor usul usul penceremizden. Mavi mavi hatmiler parlıyor dışarıda. Dışarıda, küçük bahçemizde, ayak izleri gibi gökyüzünün hatmiler. Bırakıyoruz bu sessiz uyuma kendimizi. Derken bir mavi damar, bir dudak büküş, iyi anlaşılmayan bir ses sokaktaki. Çırpına çırpına yükselen duman, bir tutam saçın öne düşüşü. Sanki bir sardunya bir yaz boyu ne kadarcık uzarsa, kaça alınırsa bir tükenmez kalem, doluyor içimize öyle. Hayatın birdenbire anlaşılması gibi bir duygu gürültüsü. Yağmur yağacak.
Yaşını çoktan aştım Orhan Veli'nin. Ölümle duruyorsa eğer yaşlanmak, onun bir sonbahar yağmuruna gömülü ölüsü yağdı yağacak. Ölünce kirlerimizden temizlenir, ölünce biz de iyi adam oluruz. Sade ve ince, dünyaya uzun parmaklarıyla dokundu dokunacak. Yorulduğun zaman söyle. Susalım, hiç konuşmayalım istersen. Sussak da, hiç konuşmasak da sözlerin senin açık denizler gibidir zaten elimde. Her zaman ama her zaman bir kıyıyı sezdiren. Hatırlıyorum da kelimelerini bir bir. Şairlerin flaşları kalpleridir. Dışarıya da parlamalı biraz. Kaldı ki ben içimde gezinmekten yoruldum. Sensin, iyi anlarsın beni. Gözlerine başka türlü bakıyorum. Ben bütün gözlere başka türlü bakıyorum şimdi. Nemli bir tülbent olup buğulanıyor. Ve yaslı ve mahzun ve devrilmiş bir boya kabı gibi de yoğun. Memleketimin gözleri. Yağmur yağacak. Öyle bir yağmur ki bu, bilirsin. Damsacak demeyecek, yağacak. Yağacak bir hışım gibi can evine kentin. Kalplerimiz küle gömülmüş elmalar gibi. Patladı patlayacak. Alacak sonunda kendi rengini.